Merhaba arkadaşlar. Şimdi Binance üzerinden ben launch pad, yani daha piyasaya çıkmamış paraların nasıl kaydolacağıyla alakalı size bir tanıtım yapmak istiyorum. Launchpad'lerde şu şekilde launchpad tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Launchpad'e bastığınızda ana sayfada çıkıyor bu üst tarafta. Burada gördüğünüz gibi TLM. Mesela şu anda diyor ki TLM bu piyasaya çıkacak. Mesela Boost havuzunda 26 gün 2 saat 49 dakika sonra diye gösteriyor. Buradan hemen bunu stake edebiliyorsunuz. Stake ettiğinizde paranızda herhangi bir kaybı olmuyor. BNB'deki değer artışı eğer yükselirse sizin BNB'niz de yükselmeye devam ediyor. BNB'niz düşerse BNB'niz de düşmeye devam ediyor. Ama şurada BNB'de arkadaşlar BNB havuzunda da şöyle bir durum var. Siz buradan BNB'yi stake et dediğinizde şu şekilde ben size göstereyim. Basıyorsunuz. BNB'yi şimdi stake edeceğiz. Beraber yapacağız bu işlemi. Şimdi stake et diyorsunuz buradan. Stake et dediğinizde şuradan maksimum tutarı tuşlayın ve deyin ki stake et tuşuna basın. Gördüğünüz gibi BNB'niz diyor başarıyla stake edilmiştir diyor. Ben buraya 70-80 TL'lik bir stake işlemi sizlerle tanıtmak ve göstermek için söylüyorum. Buradan da arkadaşlar bu zamana kadar mesela ben alınan toplam ödülümüm 0.0190 TLM. Şimdi arkadaşlar bu aslında BNB'de bir değer kaybı yokken eğer burada bekletiyorsanız bu para da yeni piyasaya çıkacağı için size çok büyük değerler de kazandırabilir. Piyasaya çıktığında TLM mesela şu anda 3 dolar seviyesinde. Alien Worlds tokeni yani benim şu anda bildiğim kadarıyla 3 dolar seviyesinde. Bu Bianchi de ister istemez piyasaya çıktığında pump yiyecek. Pump yediğinde de sizin de bildiğiniz gibi arkadaşlar otomatikmen bunun değeri maksimum benim tahminimce 5 dolarla 10 dolar arasında yükselebilir. Ama geri 5 dolarda tutar kendini. Siz de buradan yüklü bir kazanç elde edebilirsiniz aslında. Aslında böyle kampanyalardan yararlanıp piyasaya çıkmamış tokenlerden biriktirerekten aslında cüzdanınıza atıyorsunuz. Ben size şöyle bir göstereyim şimdi arkadaşlar bunu. Siz buradan kazandığınız tokenlerinizi hasat et dediğinizde arkadaşlar şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Şimdi ben size göstereceğim. Cüzdanınıza gittiğinizde cüzdanınızda mesela şöyle bastığınızda arkadaşlar, ben burada fazla kullanmıyorum burayı. Gördüğünüz gibi Alien Worlds tokeni şu anda piyasada, yani Bianchi'de gösterime çıkmamasına rağmen, listelenmemesine rağmen ben burada mesela şu anda Telegram'dan hediye kazandım. Yani bu gördüğünüz tutarlar hediye olan tutarlar.
Siz de buraya yüksek miktarda eğer 1 milyar, 2 milyar, 3 milyar, 4 milyar gibi rakamlar yatırırsanız yani güzel bir kazanç elde edebileceğinize inanıyorum. Size katkıda bulunduysam çok sevindim. Beni takip etmenizi ve videomuza like atmanızı, öneri ve telkinlerinizi de dikkate alacağımızı size bildirir. Sizden de bu konularda özellikle ve takipte olmanızı isterim. Çünkü biliyorsunuz bu piyasalar biraz kurt piyasası. Bilmeyen insanlar yiyebiliyor. Onun için bazı şeyleri bilerek girmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi de arkadaşlar bu Binance bilmiyorum ama daha bana mantıklı gelmeye başladı. Çünkü birçok tokeni burada bulabiliyorsunuz ve yaptığınız işlemlerden de PayPal'a gönder, oraya gönder derken biraz kesinti olsa da ama kazançlarınızın yanında bu kesintinin çok değeri kalmıyor yani. Kısaca böyle anlatayım. Hepinize teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.